Eden feryat eden kalbimi biraz olsun yeter.
Ben de açtım la yayın.
Aşka susayan kalbimi seveceksen sev yeter.
YouTube'dan bakalım.
Feryat eden kalbimi biraz olsun yeter.
Let's go. Let's go.
Aşka susayan kalbimi
Let's go.
Abi biz neden hospital'a yakın çıkmıyoruz ya?
seveceksen sev
Bir dahakine çıkalım yakın çıkmazsa.
yeter.
Oho, işimiz var ya.
Müzik geldi mi müzik? Ha?
Ne?
Müzik geldi mi müzik?
Ha, geldi geldi.
Ha?
Geldi.
Gelmez mi hiç? Biri arkadan let's go let's go tuşuna basıyor sürekli. Nereye gidiyorsun lan? E hangimize yetecek bu? Siktir olup gidiyor. Ha, önüme de bir kişi düştü.
Nerede?
Çok iyi.
Gördüm gördüm.
Marked a location.
Abi arıyor. Güzel bir drop olsa. O iki kişi var, iki. Gördü beni.
Görmez mi? Çok iyi çok. Geliyorlar bana.
Oo. Nasıl vuramadım be?
Nerede?
Bu binadalar. Burada önümde. Üst katta.
Lanet olsun. Ya şu haritaya lanet olsun.
Yaklaşıyorum sana.
Eşek gibi koşturuyor amına kodumun haritası ya. Şurası en sonunda ya.
Doğru düzgün silah yok ya.
Ya abi bir, bir insan oyun boyunca abi silah arar mı ya? Lanet olsun şu haritaya ya.
Koca koca binalar.
Kaldırın silin atın amına kodumun haritasını.
Ya Ferhat. Tüfek bırak.
Google Play'e yazacağım yorum olarak.
Önümde. Sağda.
Sağda da abi pompalı var hala elimde. Görüyorum. Ayak sesini duydum.
Durmuyor ki bot. Otomatik koşuyor anasını satayım at gibi. Bot bu. Geber zaten. Oo. Oo. Burada sert çocuklar var.
Of. Allah'ım oturacağım şimdi şuraya yere. Oğlum bu ne boş beleş binalar ya.
Ben de işte gerçek adam vurabilirsem ondan toplarız diye düşünüyorum da. Şu an adamı göremiyorum. Pustu galiba.
Yoruyor adamı, yoruyor. Başka hiçbir şey değil. Yoruyor. Allah'ım ya. Yok abi ben inanmıyorum ya.
Gördüm adamı.
Bu mobilde ya. Bu mobilde böyle bu ya.
Enemies ahead!
Aha. Sağa geçiyor. Oo, iki kişiler.
Yine baydım.
Turuncu elbiseli miydi?
Ha. Biri camda, evin camında.
Aynen, ona ben iki tane vurdum. Sen bayılttığını bitir ya. Onu toplayabilirsin. Aha, gördüm bayılttığını.
Bitireceğim şimdi. Oraya dur kayıp mı?
Cama gösterme ama. Helal lan.
Evet.
Camdakini de mi bayılttın? Helal lan sana. O zaman bunlar başka vardır da.
Ne var mı acaba?
Burada mı?
Bilmiyorum valla.
Burada bir tek ayak sesi var.
Seviye üç çanta var bu adamda.
Oo bak adamlar yapmış bizim için. Yok lan, bunda da bir şey yok. Bunda da bir şey yokmuş hacı abi.
Yok yok, şey var.
Ne var?
Seviye üç çanta var ötekinde.
Burayı terk edelim biz ya. Burada doğru düzgün loot yok.
Ayak sesi var, ayak sesi var.
Gördüm. Evin arkasında.
Enemies ahead!
Hangi evin altında?
Bu.
Burada değil oğlum, burada lan.
Bu bu.
Lan benim burada da var bir adam.
Tam ona dikkat etsen. Eğiliyor bak. Ulan var ya, nasıl bakıyor sana.
Kime?
Sana eğilmiş bakıyor.
Burada bir kişi var burada. Nasıl ya? Sana mı sıktı?
Yok, adam ölmedi mi?
Oğlum burada adam var diyorum, duymuyor musun sen?
Tam ben sıkınca öldürdüm sandım. Ve üst katta.
Sal bombayı orayı.
Alt kata iniyor.
Kaçma kaçma gel. Evin içine girdi tekrar.
Atlamış lan bu.
Gerçek oğlum bu adam. Evin içine girdi tekrar. Alt kattaydı.
Gel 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 gel. Helal. Onun arkadaşlar onun.
Şerefsiz. Aç aç hoparlörü aç. Ne yapıyorsun lan dümbük?
Lan kaldırsana.
Dümbük. Yallah lobiye. Yallah tazik.
Bekle. Ses mi var? Bir eve girsene.
Hop.
Bunlar çünkü...
Hop ses mi var? Götürdü her şeyi.
Lan oğlum ne aldım? Hiçbir şey almadım.
Hop. <laughs>
Ses olabilir ya. İnceden aldım, inceden.
İnceden inceden incitmedin.
Harbiden inceden bir ayak sesi aldım da durdu.
Her şeyi inceden aldın, hepsini almadın. İndigo canım, başka bir şey değil ya. Evet biri var burada. Sen misin lan o yoksa? Sensin lan. Yani, yani.
Hadi gidelim.
Adam var.
Enemies ahead!
Gerçek gerçek. İçeri girdi. Bayağı vurdum.
Nerede?
Bayağı vurdum. Üst kata çıktı.
Evde mi?
Aynen. Aşağı atladı.
Atladı atladı. Kaçıyor.
Hiç doğru düzgün kimsede loot yok ya.
I need a scope. I need a scope.
Ay senin skoruna da sana da ya.
I need a scope.
Bir silah atacak Allah'ın cezası. Bir tutalım.
Kanka hiç güzel lootumuz yok arkadaş. Nasıl bir şey? Dürbün yok. Bir şey yok. Eklenti desen yok. Silahın kendisi zaten yok. Anlamıyorum ya.
Şimdi bende bir tane dört var. on altıda da.
Sağa sola bak da. Drop murop yok mu abi şimdi drop kovalasak ya.
Uçağı takip edeceğiz abi. Uçak gidiyor mesela.
Atarsa uçak atar diyorsun ha.
Bir var mı? Attı.
Tamam.
Alanı da oraya verdi zaten. Ama şu, şu köprüden soldan karşıya geç. Soldan. Soldan. Heh, ortada deniz var. Ondan sonra sağdan devam. Solda da varmış lan. Nasıl bir yani? Nasıl? Bugün günlerden ne? Çarşamba.
Çarşamba.
Ha, nereye attı loot'u?
Aha,
Marked a location.
Baktın adam var, sakın bak kafa atıp durma. Adamların etrafında dön arabayla.
Dönemem abi, giderim basarım ya. Bir kişiyle dört kişi
Yok öyle dedim, fark etmez. Aman biri var gibi geldi.
Zırhı ben aldım, tamam.
Alayım ben.
Gerisi senin. Zırhla benim oyun kazanmam lazım.
Ben ne aldım?
Hadi al oğlum istersen, sen oynayacağım. Ben oynamayacağım ki.
Niye?
Avuk.
Aldım işte.
E tamam işte. Alanın ortasını.
Avuk dört x'te nasıl sarsılıyor mu?
Bilmiyorum ki.
Abi kar doksan sekiz olsa keşke. Bakalım mı sol tarafa?
Evlere mi? Yemişlerdir lan bu.
Kar doksan sekiz olsa. Şuraya git, şuraya. Şurada çok şey var.
Watch out!
Şurada.
Watch out!
Etrafı açık olan yer var ya, camlı şey. Bu almışlar lan. Ne var ya?
Thompson'la oyun oynuyor. Aha D P. D P'ye dönüyorum.
Ne bırakıyorsun yere?
Kompa. M yedi yüz altmış iki. İki tane kompansatör var burada. Bana hafif makineli kompansatör lazım. Hafif ya da işte susturucu ama hafif makineli Thompson'a takabileceğimden. Ha, Kar doksan sekiz.
Ben yüz altmış iki yaptım yere. Hem keskin hem hafif.
Keskin kompansatör var. Keskin.
I got supplies.
Aynen.
Araç araç.
Araba mı? Sıkma sıkma, bırak gitsinler.
Oğlum iki kişiler.
Bırak.
Canları hiç yok biliyor musun? Tam üç.
Atladılar arabalarına.
Ha?
Dönüp gelebilir onlar.
Bunların yemez yemez dönüp gelmez.
Biraz duman çıktı ama arabadan.
Çatıya çıkıyorum ben. Scope yok ki hacı ya oyunda.
Dört X var da beş tane saatleri kavra takılıyor.
Adamlar basmış gitmiş zaten. Çok kişi var lan.
Abi bir otomatik susturucu bir keskin susturucu. Başka da bir şey yok gerek.
yedi altmış ikiye ihtiyacım var.
Araba bakıyorum.
Bir de scope'a ihtiyacım var.
yedi altmış iki mermi mi?
Hmm.
Benim burada var. Dağılayım dur. altmış tane var burada. doksan seksen tane oldum. S K S var burada.
Gerek yok ona da. Seviye daha dört x buldum.
Öyle mi?
Uzatmalı şarjör lazım mı? Otomatik.
Hmm, yok. Ben bir tane ev gezdik. M dörde bile rastlamadım.
Ne?
O kadar diyorum ev gezdik. M dört bile bulamadım.
Harbi ha.
A U P almasak şeyden. Drop'tan. dört x var bir tane daha var değil mi? He?
Yok, lazım değil bana. Ha, sekiz x var.
I got supplies.
Yerim varsa al bana.
Hı?
Yerim varsa çantada al. Yoksa kalsın.
Aldım. Uçak geliyor. Drop attı. Oraya mı gitsek?
Araba nerede benim?
Binanın orada.
Alıp geleyim.
Al gel.
Geleyim.
Aa, benzin yok ya.
Normal git, normal git.
Normal.
Turboya basma.
Nerede drop? Motora atlayalım.
I'm out. I need ammo.
Şöyle tamam, atla motoru.
Ahead.
Motorda şey yapamıyorsun. Yapamıyorsunuz o motorda. Ben sepete oturuyorum abi.
I need consumables.
Alıyorum sepette sıkıyor. Yok ya. Yok yok. Yok yok yok.
Seviyorsa M K var.
Yok yok yok.
Abi droplar bile çok çöp ya.
Çok biri boktan yok abi. İyice soğuttular bu haritanın ha. Miramar açalım diyor.
Tamam.
Yavaş yavaş soğutmaya mı çalışıyorlar bunu? Bilerek mi yapıyorlar? Anlamadım.
Bu çok oynanmadığından demek ki etkinlikleri falan buna getiriyorlar.
Doğru kesin. Şuraya yatıp durak mı kessek?
Etrafı keselim biz önce.
Bana yedi altmış iki verecek. sekiz x de bana aç.
İçecek atayım mısın?
Var var bende var.
Ha?
Şurada birini gördüm, bir şey sandım.
Ha?
Ağacın arkasında bir şey gördüm, adam sandım da.
Arka temiz ya.
Arka temiz. Sadece alan. Yani buraya bakıyorum. Yok. Bak abi kimse. on dört kişi kalmış.
Buggy var. Ama binmeyelim değil mi ya? Zaten küçük. Benzinliğe de bakalım.
Yanımda kal, yanımda. Bırak benzinliği.
Benzinliğe bir bakalım.
Aşağı inmeseydin keşke.
Yok.
Adam var.
Enemies ahead.
Ha gidiyor bak, gidiyor gidiyor. Aha iki farklı takım jip birbirleriyle çatışacak.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aha man dur.
Diyemez diyemez. Drop düşüyor ya drop. Düşsün drop, drop'tan basalım. Tamam.
Ya bırak
Enemies ahead.
Kesin.
basma kanka, bir yesinler birbirini. Sen gel biz tepede kalalım ya.
Kesinler mi?
Boş ver drop'umu.
Ama tepede abi.
Sen neredesin? Ha, tamam. Aha.
Araba var.
Ha.
Evet,
O da gidiyor oraya, dur. Şu ağacın oraya pusalım. Oo gitti lan, o aldı başını gitti.
Enemies ahead.
Buraya yatıp mı onlara oynayabilir miyiz ya? Mantardakilere. Oynayalım mı?
Mantar ne taraftaki?
Enemies ahead.
Drop'a bakıyorum şu an.
Arabayı patlatabileceğim mi?
Hmm. Yok yok kardeşim. Arkadan geldi, beni vurdu. Allah belanı versin. Nerede lan bu?
Göremiyorum. Göremiyorum. Bekle.
Sürünüyor yerde. İşaret atacağım.
Marked a location.
Biraz gerisinde oran. Vurur vurur, gelme. Lan sola kay biraz, sola.
Ben arkadan korkuyorum. Tamam anne bir saniye. Gördüm ben adamı.
Görmez bizi de.
Bitirsem mi lan onu kayaya geçmeden?
Geliyor geliyor geliyor.
Dur dur. Tamam bu gitti.
Gitti mi?
Of of al işte.
Of, aşağıdan geliyor.
Al işte. Korktuğum başıma.
Geri çekiliyorum. Geri çekil.
Tamam.
Araç yok değil mi burada? elli saniye.
Araba yok. Bırak. Ha, alan için mi?
Bekle bekle.
Gel yukarıdan gidelim.
Watch out!
Kanka yukarıdan gidebilir miyiz? Açıkta kalırız.
Malın s**ına bakabilir miyim acaba? Bir bok yok. Salak gelmiş beni vurmuş.
Gel hadi gel. Oğlum aşağıdakiler oynuyor.
Bakayım mı?
Yukarı çıkartmaz bunlar bizi. Gel aşağı gidelim gel. Onları tepedeki adamlar oynasın. Smoke yok mu? Ben senin için kullandım smoke'dakileri.
Mantarın orada birini bayılttım var ya. Mantarın orada birini bayılttım ben. Hem de ağacın arkasına rastgele s-
Dur. Adamlar loot'un orada. Adamlar loot'un orada.
Bir tane evin arkasında var.
Marked a location.
Sağ sol sol.
Ha, bir tane bir de sağ.
Oha.
Bayılttım kar doksan sekizi.
Beni kaldırsana.
Bir kişi daha var. Oha.
Alan geliyor. Kaldır beni.
Kaldırıyorum. Evin arkasında tam senin bayılttığın har- hariç drop'taki bayılttığın hariç üç kişi var evin arkasında.
Tamam. Oha. Biz nasıl gireceğiz o zaman oraya?
Ben sana dedim ki tepeden çıkamıyorum.
Oğlum tepeden çıkartıyorlar mıydı da tepeden çıkaracaksın dedi.
Ya sis atacaktım. Sis beş tane sis var.
La atsaydın ya o zaman.
Ne boka yarıyor?
Sisim yok benim. Senin sisin var mı diyorum.
Oğlum dedim ya sis var diye ya.
Sıçtık şu an ya.
Duymadın o zaman. Ha sıçtık.
Abi yapacak bir şey yok.
Bunu kimsenin eklemem
Atsaydın ben duymuyorum ki senin bazen sesini.
Aşağı inmemiz mantıksız. Adamların kucağına iniyoruz ya.
Niye yukarıda adamlara sıkanlar da vardı işte orada da adam vardı ama smoke yoktu.
Tamam. Tamam biz genişten alacaktık. Sana gösterdiğim yerden geniş alacaktık.
Aşağı keşke atsaydın o smoke'ları çıkmadıysa. Neyse. Kullan abi kullan ki. Varsa kullanacaksın kanka smoke'u. Direkt atacaksın. Zaten adamlar bizi taramaya başlamış yukarı çıkarken. Çıkmadan önce ataydım ben anlardım sende smoke olduğunu.
Tam atıyordum bir daha. Sen şey yapınca atmadım işte abi.
Ben ben de smoke yok. Neyse çıkma dedim. Sonrasını duymadım.
Var dedim.
Ne açalım ya? Sanok mu açalım?
Miramar, Miramar, Miramar.
Bekle. Yayın yirmi sekiz dakika oldu.
Bu pasta pişirmeye başla falan bu olay ne ya?